Nasıl açayım kapandı?
Geç bak kapıyı.
Ver annene ver.
Git dışarıda oyna.
Deli seni.
Gidiyor bak gidiyor. Bak baban geldi.
Ne?
Gidiyor bak gidiyor bak şimdi. Bak gidiyor. Arzu nasıl çocuk Arzu? Ha?
Helal olsun.
Bu da senin tabancan işte.
Arzu. Nasıl çocuk? Anlaştı işte. Tabii.
Kamyonla gezdireyim mi seni?
Gelirim.
Sana pusu kaç baba. Bilmiyorum.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bu onu daha çok sevdi çocuk.
Gidiyor. Şey etti çocuğu. Çekti.
Allah'ım bana yardım et. Büyüyünce şoför olacağım. Bak, İlyas amca bana ne getirdi?
Arzu bunu açamıyor bunu.
Nasıl oldun? Sağ ol. Sana kahraman şimdi getirdim.
Güzel mi? Ben hep gözüm kaçtı. Ben 68'i girdim 1968 açamadım.
Yemeğe kal bizimle. İşim var.
Tabii ama.
Peki sen bilirsin. Hadi eyvallah, güle güle.
Ne yapacağım ben
Eller yukarı baba. Eller yukarı anne.
Dur bir.
Karnına kafaya yok.
Adam mı vuracaksın bununla, yazık değil mi?
Ama İlyas amcam getirdi.
İlyas amca gel.
Kamyona bindik bugün.
Lan bir dur. Bir şeye bak yok.
Söz verdi. Yanımda kamyon getirecek baba.
Şuraya yapalım. Zeynep gel.
Kocaman bir kamyon.
Dur.
Anne.
Bak.
İlyas amca bize her zaman geldi.
Adam biliyor da satmıyor mu?
Hadi yemeğini ye oğlum.
Gel gel.
Dayanamayacağız.
İlyas amcam geldi.
Ne kadar seviyor İlyas amcasını ya.
Bugün olmaz yavrum. İlyas amcamı göreceğim anne. Olmaz dedim yavrum, hastasın. Hasta değilim anne. Olmaz, olmaz. Ne olur, ne olur gitme.
Tut.
Gitme ne olur. Ne olur, ne Olur gitme. Gitme. Gitme ne olur. Gitme.
Mustafa'ya para vereceğim anne o para.
Bırakıp gider mi beni? Aslı benim karım.
Aynen.
Nasıl giderim? Bu kadar yıl emek verdi bize. Samet ne yapar, ben ne yaparım?
O biliyor. Asıl babalığı o adam ya.
Olan 3 tekerlekli akülü motoru bugün sezon kampanyasına özel 99 TL'ye sahip olabileceksiniz.
Ama böyle bütün her şey 3 lira alıyor hayvanlar. Geri de isteyemiyor. Uyanık, bazı uyanıklar vermiyor.
Evet, yanlış duymadınız.
Sen kendin de bazı.
99 TL'ye sahip olabileceksiniz.
Öğrenci almıyorlar mı?
2 yıl garantilidir efendim.
Öğrenci işte anne.
Şarj edilebilir. 2 saatte şarjını fullleyebilirsiniz.
Öğrenci 2,5 alıyorlar. Ne alıyorlar?
6 volt aküye sahiptir. 7 amperlidir efendim.
Ya işte.
Gayet estetik ve güzel bir görünüme sahiptir.
Senin elektrik kartın olsa kaç lira basacak?
Arkasında sepeti de var efendim. Herkes çocuğunu mutlu etmek ister. Herkes çocuğunun yüzünün gülmesini ister. Evet, siz de okullar yeni açıldı. Bakın, okulların açılmasıyla birlikte çocuklarınızı sevindirebilirsiniz. Çocuklarınıza moral motivasyon olsun diye sevindirebilirsiniz efendim.
Anne ciğerlerim ya.
Evde gayet kolay yere konulabilir. Gayet estetiktir.
Allah Allah Allah.
Normal akülü arabalara, akülü motorlara göre biraz daha küçük ve estetiktir efendim. 7 yaşa kadar kullanabilir. Evet bakın, 7 yaşa kadar kız ve erkek çocukları kullanabilir. Tek renk özelliğine sahip. Sadece kırmızı renk vardır efendim elimizde. Sezon kampanyasına özel. Bakın yanlış duymadınız. 99 TL'ye Türkiye'nin her yerine sahip olabileceksiniz. Evet efendim, Edirne'den Şırnak'a, Şırnak'tan Kars'a, Türkiye'nin her yerine kapınıza kadar ulaştırıyoruz güvenli bir şekilde. Tabii kredi kartıyla da alabilirsiniz. Kredi kartıyla da güvenli bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz efendim. Türkiye'nin her yerine dedik, sezon kampanyasına özel 99 TL'ye sahip olabileceksiniz. Tabii herkes çocuğunun gülmesini ister. Herkes çocuğunun mutlu olmasını ister. Çocukların en büyük hayali olan akülü motoru, en büyük hayali olan akülü motoru bugün 99 TL'ye göndereceğiz. Herkesi mutlu etmek istiyoruz. Herkesin yüzünü gülmesini istiyoruz. Bakın bizim de hayalimizdi. Bizim de küçükken akülü araba olması mucizeydi, hayaldi ve şu anda şimdiki çocuklara gerçek olacak. Tabii biz alamadık, biz binemedik ama çocuklarımızın yüzü gülsün. Çocuklarımız binsin ve kullansın, mutlu olsunlar.
Kadir. Bu. Abi
99 TL'ye bugün herkes mutlu olsun diye, herkes gülsün diye kapınıza kadar ulaştıracağız efendim. Sınırlı sayıdadır. Bakın lütfen arayıp da çağrı merkezini gereksiz yere iki tane istemeyin efendim. Sadece bir adet gönderebiliriz. Lütfen iki adet isteyip de işte benim iki tane çocuğum var. Maalesef efendim sadece bir tane, bir aileye bir tane gönderebiliyoruz. Bu şekilde kampanya başlattık. Yönetimin aldığı bir kararla sadece bir aileye bir adet akülü motor gönderebiliyoruz. Lütfen ısrar edip de efendim iki tane, üç tane istemeyin. Lütfen AVM'ciler de, oyuncakçılar da arayıp da işte ben 50 tane almak istiyorum, 100 tane almak istiyorum efendim, bunu satmak istiyorum deyip de lütfen bizi aramasınlar. Toptan bir şekilde kesinlikle gönder.